Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fs14, fs16 ve fs18'deki şeyleri araştıracağız. Neydi ya? Ha, alet, ürün filan araştıracağız. Yani mağazadaki ürünleri. Şimdi ilk önce 14'ten başlayalım arkadaşlar, fs14'ten. Bakalım ne ürünler varmış fs14'te. Ah, oyuna hemen girdi ya. Durun çıkalım arkadaşlar. New game beginner. Neyse arkadaşlar. Ürünlere bakalım. FS14'teki ürünlerimiz Geotrash 94 Lindner. Ürünlerimize sırayla bakalım. Arkadaşlar ben konuşmayı bitiriyorum. Ve başlayalım. FS16. Aa, ilk ürün nerede arkadaşlar ya? Heh. Sup devam edelim.
Şimdi fs18 arkadaşlar. Şimdi hemen ben susuyorum ve videoya devam. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Lütfen like atmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada en güzel hangi oyundaki, yani hangi oyundaki en güzel ürünler oysa ismini yazın. fs14 mü daha güzel, 16 mı yoksa 18 mi? Lütfen yorum kısmına onu yazın. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşçakalın.